Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. Kanalıma like olmayı, like atmayı unutmayın. Giriyoruz şu anda. Hiç girdik. Daha önceden girmiştim, hazırlamıştım. Şimdi oynayacağız. Bunları atıyorum, gereksiz şeyler.
Çekirdekler çıkmıyor be. Aman.
İstemiyorum. Canım.
Yemiyor mu?
Hı. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Birazcık konuşmadığımı farkındasınız. Tamam mı? Hmm. Şimdi şunu bir keseceğiz. Ben birazcık sessiz Minecraft oynamayı severim ama siz beni konuşarak istiyorsanız tamam, öyle şey, şey yapacağım. İneği kestim. Çünkü kıyafet yapabilirim miyim? Bir tanesi eksik. Ayakkabı yapacağım kendime. Odun toplayacağım.
Allah'ım sen bana sabır ver. Like atmayı unutmayın, yoksa bu tarz Minecraft videoları atmam. Atarsanız çok çok Minecraft videosu atacağım. Sizin için atıyorum. Eğlenmeniz için, rahatınıza bakmanız için. Video çekmekten çok hoşlanıyorum. Size size öğreteyim mi nasıl video çekiliyor? Tamam, öğreteceğim. Şu sağ üstteki böyle kamera diye bir şey çıkıyor ya. Ha, oraya basın. Birkaç kere izin besi ve vere basın. Ondan sonra ondan sonra böyle video video çek ya da canlı yayın diye bir şey olacak. Oyunla vid- oyunlu video çekmek için de e, şey şöyle bir uygulama yüklemeniz gerekiyor. E, e, ne nasıl neydi? Video kayıtçı. Böylece onunla oyunlar çekebiliyorsunuz. İnsanların da canı sıkılmıyor. Ee, başka bilmiyorum böyle şarkı koyduğunuzu falan filan. Elimdeki bilgi bu kadar arkadaşlar. Anladığınız gibi burada videoyu kesmeyeceğim. Odunları bitireyim. Şu an odunları toplayayım. Taş toplayayım, ondan sonra videoyu bitirip yarısından devam edeceğim birkaç gün sonra.
Arkadaşlar ağaca çıktım çünkü yatağım yok. Canavarlar canavarlar gelmesin diye en, en üste çıkıyorum buraya.